Selamünaleyküm. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün nişastalı un kurabiyesi yapıyoruz. Öncelikle iki yüz elli gram margarinimi eritiyorum. bir çay bardağı sıvı yağ, dört yemek kaşığı nişasta, bir paket vanilin, bir paket kabartma tozunun yarısı, bir su bardağı pudra şekeri, yaklaşık altı su bardağı un. Bir güzel karıştırıp yoğuruyoruz ve kıvamı bu şekilde olacak. Ceviz büyüklüğünde yoğurup bu şekilde tepsiye diziyoruz. Bir çatal yardımıyla üstünü hafif bir şekilde bastırıyoruz. Şeklimiz de hazır. yüz seksen derecelik önceden ısıtmış olduğum fırınıma gönderiyorum. Yaklaşık yirmi beş dakika içinde hazır oluyor. Üzerine isteğe göre pudra şekeri serpebilirsiniz. Afiyetler olsun. Umarım dener ve beğenirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.